Mi yaşadık amına koyayım?
<laughs> Aynen öyle.
Nazım sen ne zaman izinlisin?
Perşembe adaş.
Bizimle gelen var mı?
İşte bakmadım perşembe diyorum ama dur bakayım. Kaydıya bir ay, şey bir ay bir gün amına koyayım. Ne zamanmış benim izin?
Oğlum buraya gelen yok lan.
Perşembe. Onur'un bu gece son işte. Yarın benim gece son kanka.
Hmm.
Buraya gelen çok iyi abi.
Buraya gelen yok.
Evler bizim o zaman. Rahat rahat lootlanalım.
Araba da var yolda.
Biziz değil mi camı kıran?
Biz biz
Bizik biz, yabancı değil.
Burada kar doksan sekiz var.
sekiz x var.
Acil kurtarma var, aldım.
Al al süper. Oo S L R. Ver abi. S L R'a da sekiz x'i taktık mı canavar amına koyayım.
S L R sekiz x'e tutamazsın be. Ha şey gerçi şeyden kısarsın.
Tutulur tutulur. Uzaktan tek tek ya.
Oğlum bu ne lan, her girdiğim evde kar doksan sekiz var.
üç level çanta var. Bak çanta bulamayan varsa gelsin.
İşaretlesene, ben alırım kanka onu.
var.
Koydum işareti adaş.
Ha buldum. Biri cam kırdı.
Ben ben.
A U K var isteyen.
Ben istemiyorum.
Dürbün varsa dürbün bulur.
Adaş bir sekiz x buldum. Bir de Red Dot buldum. Ha şey var işte. Holografik var. Diyorsan al. Ama Ace otuz ikiyi fullledik. D S L'leri fullledik. sekiz x'te çok iyi zoom yapıyor amına koyayım ben.
Çok be, aynen öyle. Röntgen çekersin.
Vallahi yalandan enerjileri fullleyeyim. Circle bizde abi. Tam ortasındayız, on numara. Oğlum yarın ben üç devriye atayım ya.
Niye?
Kanka iki gündür Onur. Kaç gündür hatta. iki devriye atıyor çocuk. Yazık günah amına koyayım.
Yarın Onur yok ki zaten.
İşte yarın onun yerine ben üç devriye atayım.
Yarın Onur yok ki. Nereden?
Tamam işte Onur yok da. Hani Onur olduğu zaman mı atayım öyle mi diyorsun?
Yani zaten yarın beş kişisiniz. Nasıl dört üç tane aç?
Kim var lan yarın beş kişiyiz. Ali var, Anıl var, ben varım. Ha iyi de var tamam. Erdinç abi de var.
Er, Erdeş de var.
İnşallah gider ya bu akşam.
Bilmiyorum vallahi kanka.
Emrah eksik bir şeyin var mı?
Yok yok.
Buranın kapısı açıktı ama altı x'in üstünden geçmişler. Siz miydiniz o?
Benim benim.
Ha tamam. Dedim başkası mı geldi, ne yaptı? Burası nasıl bir yer lan böyle?
Ama burada araba da var, çok iyi.
Aynen aynen, garajda da var.
Lan arabanın, o arabanın envanter şey bagajına item koyabiliyoruz lan. What the fuck?
Aa, aa.
Aynen öyle.
Dur şu acil kurtarmayı koyayım.
Gel buraya arkasına. Bas I'ya. Bak ben first aid kit attım.
Ana harbiden ha. Tamam, acil kurtarmayı da koydum bagaja.
Çok iyi ya.
Oğlum tam da merkezdeyiz ha.
Bu sefer şans bizden yana ya. Birinciyiz abi bu sefer.
Ya şöyle bak, video falan çekerken rastgele bir winlesek harbiden çok tatlı olacak yani. Helikopter geç.
Helikopter, helikopter. altı x'i aldın mı sen yoksa orada mıydı ya?
Aldım. Aldım aldım.
Ya bu sekiz x.
Değişelim gel.
Neyse.
Lan ben çıkamıyorum lan buradan.
Adaş. Nereden çıkamıyorum?
Adamlar iniyor ha. Gel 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 gel.
Harbi mi?
Bak görüyor musun? Bak paraşütle bak.
Aa evet. Emrah sıkıştı. Dur Emrah kurtaralım mı?
Sıkıştım ben ya.
Ya nasıl bu adaş? Hep senin başına geliyor bunlar.
Nerede sıkıştın sen be abi?
Korkma be abi.
Oğlum nasıl kurtaracağız seni burada? Seni yapacak bir şey yok.
Nasıl çıkabilirim ki?
Bayıltacağız abi bombayla. Ondan sonra geleceğiz, kaldıracağız. Kaç oradan. Kaç dışarı.
Allah. Enes sen hallet o zaman.
Kaç yok be. Kalkamıyorum ki.
Dur bir dakika. Gel başkan.
Dayılara bakayım da. Aa buradalar Enes.
Lan nasıl çıktın oraya?
Tut tut.
<laughs> Kankacım sen onları kaybetme. Neredeler kanka?
Şu evdeler. Şuradalar. Bak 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 çatıya çıktı bir tanesi.
Bir tane daha yedi düşecek abi biri. O beyazdı amına koyayım. Çok da göstermeyin de. M yirmi dört falan mı var lavuklarda, ne var amına koyayım? Hmm. Burada dikkat edin.
Ben şu yan eve çıkacağım.
Arkada onlar biriyle mi çatışıyor? Ne yapıyor amına koyayım?
Neredeler be?
Aa, camdan bakıyor bir tanesi.
Ha şu duvarda.
Ee.
Bir daha çıkar o kafanı.
Ah be, M yirmi dört falan olaydı var ya, bunları yerdik.
Hadi be abi.
Emrah açılma Emrah. Açıktasın. Camda tekrardan.
Ki.
Aa burada arkada. Çatı. Yine çatı.
Ortada.
Of çok sağlam yedi.
Motor.
Bize mi geliyor? Yine yedi bir.
Onları bastılar.
Harbi mi?
Aha.
Çok iyi. Evde biri var. Yere atladı. Biz de baskın yemeyelim de amına koyayım.
Bunlar bizim sağımız da atıyor. Aa burada smoklar var.
Hmm. Hala burada.
Tam duvarın arkasında.
Çıktı. Evet duvarda.
Ara arabaya binecekler arabaya.
Nerede araba? Evin içinde.
Evin içinde arka camdan atladı.
Şuradan bir baktı, girdi içeri.
Duvarda da var. Arka tarafta. Traktörün orada.
Aha ah be. Hadi kal oradan. Bakın da bir şey yapın amına koyayım da çatışak ya. Sağ tarafa dikkat edelim. Smoke tarafından da arada bir bakalım. Aha, aha bakıyor buradan.
Oğlum hiç çıkarmıyor ki bunlar.
Aha. Ya böyle saklambaç mı oynuyoruz böyle amına koyayım ya? Nereden çekiyor lan? Oğlum başka yerden yiyoruz sanki lan.
Aa solda, sağdan sağımızdan araba.
Aa yo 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 çatıda çatıda piç yine çatıda. Çatıdaki piç yiyor, iniyor aşağı amına koyayım.
Kanka seni sekiz x'i ben alsam.
Tamam gel.
Alanın götünde kalmışız.
Burada yine. Ya abi.
Evin içinde.
Bakıp kaçıyorlar ya. Kafayı yersin amına koyayım ya. Yok basan da yok ipneleri amına koyayım.
Beni görmüşler.
Yine çatıda.
Arabanın orada.
Yine kaçtı çatıdan ipne.
Arkadan baskın yediler.
Harbi mi? Çok iyi.
Kendi, kendi arkadaşı değilse baskın yediler.
Yesinler amına.
Bir daha çıkar, bir daha çıkar, bir daha çıkar.
Hop bize
Hadi be. Lan.
hop solumuz geliyor. Of nereden yedim oğlum?
Solumuz tepe.
Da o ipneler bize deniyor yine.
Bunlara başka bir fantezi yapsak. Lan donma. Lan tam, tam ben geliyordum ha.
Mermi bitmiş. Az siktir düştüm ben. Kaldırsanıza beni.
Gel kanki gel yanındayım.
Neredesiniz? Altındayım.
<clears throat> Şerefsiz nasıl denk getirdi la oradan?
<clears throat> Adama kaç oldu vuruyorum düşmüyor amına koyayım. Bir tane attı. üç level zırhı kırdı ipne ya.
Şimdi gaza gelmiştir o.
Hadi yürüyün. <laughs> Aynı yerdeler hala.
Nerede bu ipneler ya? Görmüyorlar kanka.
Ben gideyim bir zırh mırh bulayım amına koyayım ya.
Arabaya atladılar.
Harbi mi?
Bir arabanın orada.
Yok be. Araba.
Çatıya çıkacak yine çatıya.
Baskın yediler sanki. Bize şey geliyor.
Ne geliyor lan? Araba bize mi geliyor lan?
Yok.
Camı ben kırdım. Ha geçiyor.
Adam bayılmış.
Hala çatıda piç ya.
Araba ters çat.
Kilini çaldım.
Çok iyi.
Önümüzde lan.
Yeşilliklerden bakayım.
Araba önümüzde geziyor ya.
Yani yedim mi? Nereden yedim ben?
Çok lava.
Circle'a kaçabiliriz diyeceğim de onlara doğru mu daraldı?
Sen mi? Sen mi?
Lan oha, nasıl tutturdun lan sen beni?
Araba bize mi geliyor?
Biri geliyor arabayla.
Bize gelmez ya.
Bence bir circle'a kaçalım. Altımızdaki arabayı alalım, yürüyün.
Garajdaki arabayı alalım uzayalım.
Kanka gelin, gaz geliyor. Bırakın bunlar takılsınlar öyle kendi kendilerine. Emrah.
Geldim ya.
Nereye gitsek? Şuraya. Aa.
Onların arkasından dolaşman lazım kanka. Aa, oyun kasıyor.
Ben de bile kasıyor şu an amına koyayım. Ne oldu abi, sikim arabasını ya.
İşte alalım ya. Karşılayalım mı onları?
Baskın mı atalım?
Bence burada kal.
Alalım mı?
Lan sıkıştım.
Harbi mi?
Oğlum çok kasıyor.
Evet.
Sende de mi var?
Bende de kasıyor.
O zaman serverlarla alakalı herhalde ya. Araba.
Emrah.
Kaçıyor, kaçıyor adamlar.
Nerede nerede nerede?
Önümüzde araba var.
Aa evet. Önümüzde araba var. Bir tanesi arkamız arkalayacak bizi.
Aa.
Aha. Buralarda bir yerde ama. Aha geliyor geliyor. Bak şu kayanın arkasında mı amına koyayım?
Hangi kayada?
Kanka şu beyaz kaya değil de balya mı o? Ne o ne kimse.
Orada mı? Ha gördüm.
Traktör falan var ya, aynen bomba attım ya.
Lan nereye attık bombayı, anasını satayım.
Trak, traktör.
Bir kişi mi acaba o?
Oğlum nerede bu?
Yatmıştır kanka, dikkat et.
Traktörün önünde, traktörün önünde.
Dur bir dakika flash açacağım. Daha var.
Biri baygın.
Kişi daha var.
Gördüm.
Daha var. Abi.
Emrah sen oradan darla.
Al al.
Helal.
Cover al. Diğer taraftan oynuyorlar.
Tamam aldım.
Coverlanın. Arkasına coverlanın. Fulllenin. Siktir edin beni. yirmi yedi kişi var. Alan çok dar. Yer yok zaten.
Lan çok kasıyor.
Abi işte T P P sıkıntı ya. Adam geniş alandan görüyor amına koyayım, çıkıyor tarıyor. Az önceki yere de gidebilirsiniz. Orası circle. Smoke'layın etrafı. Gidin az önceki indiğimiz yere.
Bence de. Bunda beş elli altı
Drop düştü.
Emre açıksın. Emre açıksın.
var mıydı ya?
Nereye gidiyorsun Emre? Sağa doğru geç. Böyle gel. Böyle gel.
Alan, alan dibinde oyna kanka.
Drop düştü ha burada.
Ne düştü?
Drop drop.
Siktir et drop'u. Drop'u görüyorsanız bakın. Yersiniz geleni.
Aa görüyorum. Kanka bunlar bunlar bize arkadan oynama ihtimalleri çok yüksek ya.
Solda yukarıdan çatışıyorlar ha.
Arkadan değil de sanki sağdan geliyor ses.
Oğlum çok da
Arkadaki takımı temizlediniz zaten ya.
çok da insan var be.
Daha yirmi bir kişi var amına koyayım harbiden.
Asiktir. Şu mavi evin oraya gitsek.
Of. Bir dakika bakıyorum abi. Bu ne bu? Burası. Buraya gidebilir misiniz? Gidersiniz tarlanın içinden.
Aha.
Emrah. Bak gidiyor Enes gidiyor. Emrah çok açıktasın. Tarlanın içinden git Emrah. Bak solunuza araba geliyor Enes. Arkanızdan araba gelecek.
Hani be?
Araba sesi duydum. Emrah'ın sağına doğru bak. Adaş.
Oo, orayı bombaladılar.
Ben bir kere yelek alayım, yeleğim yok.
Al al serice. Seri deneme. Eğil oğlum eğil amına koyayım. Yiyeceksin şimdi kafana. Şeyde şeyde Enes. O bizim araba ilk indiğimiz yer var ya orada büyük bir ihtimal.
Evet. Buradan atıyor ya.
Ha attı bana bu.
Aha.
Ay siktir, görmüş.
Ya nereden çekiyor ya? Aa Emrah gördü. Emrah işaret ver.
Emre işaret.
Kanka orada.
Emrah götünü attı onun bir tane ha. O şu an fulleniyordur amına koyayım.
Ha onu attım ben.
Oğlum biz ona kilitlenirken diğerlerini kaçırmayalım da. Eyvah amına.
Ortalık elli altı.
De burası da dolu.
Emre orası dolu he. Gaz kapattı. Onlar mecbur oynayacak.
Evet. Dur bir dakika. Bir ses yapmayın. Sağdan geliyor sanki lan Enes. Yeşilliğe dikkat et amına koyayım. Öldü mü acaba?
Gala, gaza biri öldü ama bizim ileri oynamamız lazım. İyi, açık merada bitecek.
Sağ sağda ya.
Nerede?
Yerde yatıyorlar yeşillikte.
Yeşillikte yatıyor amına koyayım.
Gaz geliyor gaz kanka.
Siktir.
Öldük zaten.
Gaz bombası attı pezevenk.
Öldük.
Senin bir tanesi yerde yatıyor Enes, dikkat et. Seni bilmiyor olabilir ya. Ya ama düşürdü, direkt ölmedi.
Sike sen bana oynayacaksın.
Adaş daralıyor mu, ne yapıyor?
Buyurun cenaze namazı.
Sağda biri yatıyor Enes, dikkat et bak. Yat. Yat yat amına. Ha te gördüm. Solda. Bırak yiyesin, yesinler birbirlerini ama.
Lan biri daha yatıyor. Bombam yok. Bayıldı mı o?
Evet. Kal böyle kal, seni göremiyorlar.
Arkadaşlar çok tuhaf şeyler oluyor. Ama benim ilerlemem lazım.
Ağır ağır ilerle. Sola doğru, sola doğru, sola doğru git. Adaş kaç takım var? İki takım var herhalde, bir de sen varsın.
İnşallah bir takım değildir.
Yok yok, bir takım değil.
Oğlum birisi az önce buradan yatarak sıkıyordu.
Solda o yeşilliğin arkasında değil.
Bu ayda birini.
Aha, yat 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 yat. Enes olabilirler. Ha birebirsin.
Birebir.
Geliyor koşuyor önüne doğru galiba.
Dur dur dur, kalkma sakın bir dakika.
Sis attı kanka. O da yatıyor.
Siktir. Hah, of çok iyi be.
Aha önünde önünde önünde.
Hani lan?
Nerede?
Çalılıkta çalılıkta.
Ha gör. Değil oğlum.
Yok oğlum.
Orada orada kanka orada görüyorum ben adamı.
Nasıl görüyorsun? Hangi çalılıkta?
İşaretle. Burada mı? Nereden amına koyayım?
Sağda sağda hafif sağ yap.
Böyle mi? Yolluktan da bir sik gözükmüyor ki amına koyayım. Hafif daha ilerle adaş. Yürüyerek şey e, yatarak.
Bak, kafa kafa çarpışacağız şimdi adamla.
<laughs> Oğlum sen neyi görüyorsun?
Oğlum, çimleri mi kaldırdın?
Oradaydı.
Gördüm, gördüm.
Ne yaptın amına? Aa!
İşte diyorum ya orada diyorum ya işte.
Evet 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 evet.
Bekle.
Adaş kalkıp yersin. Kalkıp yersin valla.
Dur biraz daha çıksın.
Dur.
Hayır hayır bekle bekle.
Sen de.
Aha o da yattı yattı yere yattı. Aha aha aha.
Kalk ye onu, kalk ye onu.
Yes be!
Yes be, çok iyi.
Helal.
Abi birinci.
Elinize sağlık beyler.
Sizin de arkadaşlar on numara bir oyundu.
Harbi on numara heyecanlı bir oyundu abi.